Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma.
Yağmur! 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 Baba kim yaptı sana bunu? Kızım gel. Gel. Kim yaptı sana? Sakin. Tamam.
Yusuf.
Ne var ne bakıyorsun? Kendi cenazem sonuçta.
Git buradan.
Ya saçmalama Suna, Allah aşkına, ben bir ölüyüm. Oradaki de benim mezarım. Bir ölüyü mezarından kovamazsın. Burada mekan sahibi benim.
Peki ne halin varsa gör o zaman.
Amin. İlahi ya Rabbi, okunmuş olan yüce kelamullah'tan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü
Hayret. Çok da sevenin varmış.
Bir yalan.
Vesselam'ın ruhlarına.
Bir insanın hiçbir zaman bu kadar seveni olmaz. Olmamalı da zaten. Derler ya hep, ah canım rahmetliyi herkes severdi, sevmeyeni yoktu. Yalan. Dünyanın en ahmakça yalanı. Gerçekten. İnan bana.
İnanmak mı? Sana mı?
İnanmak için bir ölüden daha iyisini bulamazsın.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Bir tek o. Bir tek kızım Yağmur.
Velhamdülillahi rabbil alemin.
Diğerleri öldüğüme ne kadar üzgün olduklarını dünyaya kanıtlamak için çevremde yarışan parazitler. Hepsi bu.
Ama karına haksızlık etmiyor musun? Baksana kadıncağız nasıl perişan.
Çok sürmez. Şairin dediği gibi 20. yüzyılda bir yıl sürer ölümün acısı. E kaldı ki 21. yüzyıldayız.
Aa, bak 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 bak. Bu da ayrı bir güzellik. Annesinin mezara soktuğu adamın toprağını oğlu attı.
Bunların hepsi senin suçun. Anladın mı? Senin suçun. Artık nasıl bir şey başlattıysan, nasıl bir şey, kimsenin geri çevirmeye gücü yok.
Sence Yusuf'un üzerime attığı toprak her şeyi kapatmaya yetecek mi? Hı? Yoksa o topraktan başka şeyler mi filizlenecek? Senin oğlan, benim kız. Hı? Ne dersin? Dünür falan.